Üç boyutlu gülüş estetiği, dental estetikle birlikte çevre dokular üzerinde yapılan bazı dokunuşlarla oluşturulan estetiktir. İyi bir dental estetiği, bileçik dediğimiz beyazlatmalarla ya da lamine dediğimiz bazı restoratif işlemlerle sağlıyorken, tam bir estetiği oluşturabilmek için de çevre dokulara da bazı müdahalelerin yapılması gerekiyor. Çevre dokular üzerinde işlemler yapılırken de botoks ve dolgu gibi materyallerden faydalanıyoruz. Botoksu daha çok yoğun kas aktivitesi olan, kırışıklığa meyilli olan hastalarda bu kas aktivitasyonunu bloke etmek amaçlı kullanırken, dolguyu daha çok doku kaybı olmuş olan bölgelerde doku kaybını tamamlamak amaçlı olarak kullanıyoruz.